Sevgili YouTube ve karşınızda artık X anukhra Suite setçiği gelmiş bulunmakta. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Çünkü bugün hem fazlasıyla UC harcanacak, hem sizlere elimizden geldiği kadarıyla bu setlerden vermeye çalışacak. Hem de X Firavun seti geldi. Biliyorsunuz anukhra setçiğimiz, normal Firavunumuz geldi. Kadın Firavun geldi ama şu görüntü, şu mükemmellik, UMP'miz de geldi tabii ki bunun yanı sırasında. Yani gerçekten anukhra setçiği böyle sen Firavun bir tarafa geç, kadın Firavun sen de benim soluma geç. Artık kralınız benim diyen bir cinsten oyuna gelmiş bulunmakta. Şunun bir sinematiği bile çok iyi. Bakın gerçekten söylüyorum, sinematiği bile çok iyi. Tabii ki buradaki sağ altta gördüğümüz bu UMP'nin artık öldürme kutucuğu ama ben elimden geldiği kadar zaten sizlere A'sına Z'sini anlatmaya çalışacağım. Her zaman sizlere söylüyorum. Kutuyu açmadan önce bu videoyu izlemeniz çok fazlasıyla önemli. Çünkü ben nedir ne değildir her şeyi sizler için deneyeceğim bir video olacak zaten burada. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Şuradan ödül alma kısmına, yani ödüllere geldiğimiz zaman zaten anukhra setçimiz burada gayet tatlı bir şekilde duruyor. Anukra'yı açıp buradan Firavun'u da yine aynı şekilde çıkartabiliyorsunuz. Kadın Firavun'u da burada çıkartabiliyorsunuz. Ama buradaki şansları tabii ki diğer kutulara göre fazlasıyla az. Niye? Çünkü burada Anukra'da çıktığından dolayı böyle bir olaycık var. Yeni bir olay getirmişler. Bence mükemmel bir olay oldu. Şurada gördüğünüz bu jeton parasını eğer ki siz anukhra seti çıkartırsanız bir daha çıkarttığınız anukhra seti otomatik olarak bize 160 parçaya dönüşüyor. Ve 160 parçaya dönüştürdüğü için biz burada sarı parçaları çok rahat bir şekilde alım yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki burada bir planörcüğü var. Bu planör dediğim planör değil yani, bakın normalde şu şekildeki indiğiniz bir olaya eğer ki siz bunu belli bir seviyeye getirdiğinizde böyle bildiğiniz teklisiyle beraber iniyorsunuz aşağıya ama burada geldiğimizde bakın %0.11 olan şey firavun setine geldiğimizde %0.453 oldu. Yani otomatik olarak iki katına 3 katına mı ne çıktı? Bildiğiniz %1'in yarısı, yani %0.50 gibi bir oranla siz bunu çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki bunun da olayı değişti. Normalde bende vardı bu. Onu kontrol edelim. Bir saniye, oyun beni dolandırıp dolandırmadığına bakacağım arkadaşlar. Bekleyin. Normalde bende, hatırlıyorsunuz, sadece bende vardı. Şimdi eğer oyun beni dolandırdıysa ki bu geç, bunun firavun hangisi? Firavunun bu değil mi? Ha bu. Tamam, dolandırmamış beni. Gördüğünüz gibi ben bunu geçtiğimiz günlerde açmıştım ama bug'a girmişti. Ve herkes de bana soruyor nasıl yaptın diye bunu. Bir şekilde o an şans eseri ben bunu açabildim. Öyle söyleyeyim size. Bir taraftan da buraya tabii ki petçiğimiz geldi. Bunu da bu videoda açacağız. Gördüğünüz gibi gayet 10 numara 5 yıldız tam anukhra setinin yanına yakışabilecek mumya. Burada bir tane kurtçuğumuz var ama biz hemen şimdi kaldığımız yere devam edelim diyorum. Bu arada tabii ki beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın bu videoyu unutmayın. Zaten otomatik olarak beğeni attığınızda katılacağınız bir çekiliş olacak. Anlatacağım size de onu. Ödül alma kısmına tekrar gelelim. 0.11 olan şey burada 0.453 oluyor. Onun yanı sırasında eski setçiklerimiz tabii ki burada geri gelmiş bulunmakta ve tabii ki herkesin o çok beklediği olay. Baba şunun için fazlasıyla bu kutu açılacak. Bundan adım gibi eminim ki zaten burada gayet güzel bir orana getirmişler. Ki ben de elimden geldiği kadarıyla buralarda da açıp getirilebiliyor mu diye sizlere göstermeye çalışacağım. Burada var mı? Aa, burada da var ama yani burada %6, yani %7 desek burada %3, yani nereden baksanız yarı yarıya bir fark oynuyor. Petçiğimiz de gene burada var. Ve bir yandan da tabii ki gene aynı kadın firavun setçiğimiz var burada. Onun da tabii ki şansı diğerlerine göre fazlasıyla değişik ve bunun setleri çok daha güzel, buradaki setleri bilgi dahilinizde olsun. Özellikle bu saçlar falan da fazlasıyla iyiydi biliyorsunuz ki. Ama bunda ne var? Bunda yok. Bunda pet de yok. Bunda evet çanta da yok. Ama bir orantısızlık var burada. Ha, kadın planöre de bu bende var mı? Normalde var mıydı? Yoktu. Bak beynim yanmaya başladı. Sen gelir misin hanımefendi buraya bir saniye? Gel bakalım buraya. Gelelim buraya. Bende var mı bu? Işığın suretinde geliyormuş bu. Yani son seviyeye basarsak ki eğer ekstra parçam kalırsa basmaya çalışırım. Ama çok güzel bir iniş olaycığı var. Gerçekten çok güzel bir olaycığı var. Ya ben zamanında Poseidon'u nasıl fullledim ya. Gerçekten kafayı yersin. Yemelik yani, anladın mı? Yanlışlıkla yaptığımız hatalardan bir tanesi. Her neyse ona da çok dikkat etmeye çalışacağız. Çünkü sağ alttan çıkan şeye tıklarsan kadını fullleyecek bak. Yani direkt bana yanlış yapmaya beni itiyor. Toplamda benim bu arada 95 parçacığım var. 567 burada bir tane gene altın paracığım var. Tekrardan ödül alma kısmına girdiğinizde gördüğünüz gibi 1000 parçaya da bunu alabiliyorsunuz. 500 parçaya UMP alabiliyorsunuz. Bir sürü olaycı var. Hepsini göstereceğim. Ama sizlere şunu söyleyeyim öncelikle. 3 adet bu video özel çekilişiniz var efendim. Yapmanız gerekenler gayet basit. Öncelikle şu videoya şurada bir tane beğeni atmanız gerekiyor. Ayrıca yorumlar kısmına beni takip ettiğiniz Instagram hesapçınızı yazmanız gerekiyor. Tabii ki KFC Hitbox olarak arattığınız benim Instagram hesapçımı bulabilirsiniz. Bu hesabı takip edip takip ettiğiniz hesabı yoruma yazdıktan sonra kanala abone olmanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda otomatik olarak çekilişe katılmış bulunuyorsunuz. Ve ben kazanan arkadaşlar direkt hesabıma ekleyip buradan gönder tuşuna tıklayıp artık hangisini istiyorsa, eğer bana derse ki ben Firavun'u istiyorum, Firavun'u da yollayabilir. Derse kadın suitini istiyorum, kadını da yollayabilir. Derse ki bana Anukhra, Anukhra'yı da ben burada artık istediğine göre seçip yollayacağım bu 3 şansı arkadaşlar. Ve tabii ki de istucapin.com'a girdiğinizde de orada da bir sürü UC çekilişleri var. Gidip hemen oradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Ve asıl olayı sizlere söyleyeyim. Oyunumuza tabii ki Firavun seti geldiğinden dolayı PUBG Mobile nereden kazanacağını bildiğinden dolayı satın alma hediyesi de an itibariyle gelmiş bulunmakta. 60 UC'den başlıyor, 600 UC, 3000 UC'de 1500 veriyor, 12.000 UC gene var, 18 var, 24 var, 30 var, 36 var. Yani bu da ne demek? Stucapin.com'dan gayet rahat bir şekilde güvenilir ve kaliteli ve ucuz bir şekilde aldıktan sonra efendim direkt otomatik olarak oyununuza buradaki sisteme girdiğiniz zaman direkt buradaki de aktif oluyor ve buradan alıp UC'nizi tekrardan oyun içerisinden alabiliyorsunuz. Yani şu olayı arada bir yaşıyoruz. Bizden UC aldıktan sonra biz sizin hesabınıza girip bunlara tıklayamayız arkadaşlar. Sizin gelip buradakilere kendiniz tıklamanız gerekiyor. Yani stucapin.com'dan aldığınız zaman UC otomatik olarak bunlar burada aktifleşiyor. Girip rahat bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Bunu da kullanın kesinlikle. Yani UC aldıktan sonra buraya bakmayı unutmayın diyorum. Bence tam vaktinde getirmişler. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi artık biz girip muhabbetlerimize başlayalım hocam. Şöyle bir olayı söyleyeceğim sizlere. Burada ödül alma kısmında zaten Anukhra'nın baksana baba inanılmaz bir girişi var. Çok ayrı bir dava ki ben bunu size bu şekilde göstermedik. Mesela bu şekilde geleceğini bilmiyorduk. Ve böyle direkt bunun üzerine oturuyor. Gelişmiş surette zaten ekstra üzerinde çok bir şey değişmiyor. Birazcık daha böyle asileşiyor. Zafer yayınında öldürme mesajı zincirler bayağı bir şekilde ileriye gidiyor. Şok dehşette bu farklı bir dava.
Bak bu inanılmaz farklı bir dava. Böyle milleti alıp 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 mumyalaştırıp kendisine çekiyor. O yüzden diyorum ben mumyaların kralıdır yani. Bu ortalığı yıka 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 hepsini kendisine çekip hop en son patlama efektiyle adamların ruhunu alıp emip kendisine geliyor. Özel emoji de bu zaten lobinin içerisinde yaptığınız bir olay. Bu çok ayrı bir dava. Bunu bekleme alanında gayet belki de oyun içerisinde yapabiliyoruz. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım birazdan. Son görünüşte çok daha asileşiyor. Yüzünün yarısı ayrı maske oluyor. Etiketi bu şekilde. Duyurusu da bu şekilde. Artık bir yere girdiği zaman havalansın diye. Ve artık ışığın süretinde binme şeklimiz bu. Uzay kaşifimiz bu. Yanımızdaki şu gördüğünüz tüy gibi düşünün. Aynen bir tane tüycük var. Ve çağrıda da oyun içerisindeki durduğumuz yer. Ben bunu 7 seviye bu videoda yapacağım. Bilginiz olsun. UMP'miz var zaten. Onu da biliyorsunuz. Özel öldürme efekti gayet güzel. Baksana baba. Gelişmiş suretimiz burada var. Ölüm duyurusu bu şekilde. İnanılır gibi değil. Vurma efekti çok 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 ayrı bir dava ki vurma efekti adamı kör etmeyecekse bile kör edecek. Bak görüyorsun ben kendim burada yaklaşıp görüyorum. İnanılmaz fazla bir olay. Bir şeye atıyor ve yuvarlandırıyor. Çok ayrı bir dava. Son görünüşte içinde olan bir ruhçuk var. Tabii ki inceleme hareketçimiz burada o. Bu ne lan? Bu ne lan? Her gördüğümde şaşırıyorum biliyor musun? Her gördüğümde şaşırıyorum. Silah değiştirme animasyonu zaten biliyorsunuz. Tak soldan sağa, sağdan sola atarken bir ruhsal bir şekilde geçiyor. Ve yağma sandığında bence çok güzel ya. Yağma sandığı mükemmel derecede iyi. Ciddi anlamda söylüyorum sizlere. Budur yani. Yağma sandığının olması gereken seviye budur hocam. Anladım. Bir de burada sayaç kaplaması var UMP için. Mesela şuna bakacağım. Bombayı gösteriyor mu? Göstermiyor. Tamam, bombayı açtıktan sonra gösterip büyük ihtimal bombası da çok fazla patlama efekti olacaktır diyor. O zaman hazırsak babacım ve tabii ki sol altta bunu da görmediyseniz tekrar söyleyeyim. 300'e geldiğiniz zaman ki burada farklı farklı bir puan alma şekli var. 300'e geldiğiniz zaman eğer hiç çıkmazsa bile kaç UC'de burayı dolduracağımıza bakacağım ki S2J hocam helal UC. Bizden aldıktan sonra zaten çıkarırsınız. Eğer ki alamazsanız bu size garanti bir şekilde burada bir tane anukhra seti veriyor. Alırsanız 1000 parça veriyor. Bir defalığına arkasından bunu 160 parçaya döndürüyor. Bakın bunu tekrardan şurada göstereyim size. Şuradaki soru işareti tıkladığımda 1000 parçaya dönüştükten sonra 160 yeraltı jetonuna dönüşüyor. Benim merak ettiğim Firavun'la, kadın Firavun'la da bunu yapıyor mu? Onlarda normalde 3 parça veriyordu galiba. Şimdi acaba sadece Anukhra'ya mı özel bu? Onu göreceğiz hep beraber diyorum. Ben buradan hocam, ben buradan hemen tabletimin özelliğinden tak bir onlu vurdum. Kutu açılışımız gayet güzel. Yukarıdan aşağı bir kutu X patlıyor ve boya geliyor. Emoji geldi direkt başta. 10'la çarptı 160 verdi. Hay ananı. Ha evet. O olay da var. 10'la çarpma muhabbeti de var. Eğer olur da gelirse bana çok sağlam bir şey. Onu onunla bir çarpsa 10.000 para isterim. Mesela bunu çarpmadı hocam. Tamam şöyle yapıyoruz. Kaç puan biriktirdik? 36. Kaç tane açtı? 2 tane açtı. 36'dan kaça çıkacak onu göreceğim. Şimdi 55'e çıktı. Yani fazla fazla da gidiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Baş çıktı hocam. Şöyle bir daha hemen bir onlu vuralım. Olmadı birazdan zaten geçti bam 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 ilerleteceğim ama şimdi hangisi daha şanslı onu görmek istiyorum açıkçası. Hadi oğlum. İyisin. Tamam. Bunları çarpmana gerek yok.
Ver bize. Yes! Çok tatlı oldu bu. Planör geldi. Planör geldi. Hocam, hocam planörümüzü aldık. Birazdan bir tane daha planör gelirse en azından o direkt parçaya dönüşecek ve 10 parça 10'la çarparsa çok işimize yarayabilir. Erkenden gelmesi bizim için buna benzer şeyler önemli. Materyalimiz geldi. Bunları çarpsa da onda bir şey yapmaz. Moliciğimizi aldık. Gayet güzel. Aha! Ben diyorum size. Ben diyorum size babacığım. Ben size bunu söylüyorum, anladın mı? Baba yani bizim sitede yani derdini sorabileceğim birisi var. Her şekilde bizden yani en azından ben varım burada güvence. Bizden UC aldığın zaman satın alma iadesinden de UC'ni alabiliyorsun. Çok rahat bir şekilde. Şöyle bir güzellikleri var. Tatlı tatlı çıkıyor. Daha bak kaçıncı açışımızda UMP planör geldi ya. UMP planör geldi. Dur daha dur hocam dur. Dur yani. Alttaki puan 10-10 dolmuyor bu arada. Onu fark ettim ben. 10'la çarpmadı. Alttaki puan 10'un dolmuyor bu arada. Bak 159 bizim 150 onu şeye getirmemiz lazım ya. Nasıl taktik? Ben ne taktik yapıyordum? Tekli tekli açıyordum. Öyle yapıyordum değil mi? Ben çıkartmak için tekli tekli yapıyordum galiba. Aç böyle. Aç. Şu indirimleri kullanalım. Oyun desin ki aa ne kadar indirimci bir erkek. Bak her bir tane açtığımızda 181'de 184'e çıktı. 184'te 180 ya 1 atıyor ya 1 atıyor. Arada 3 de atıyor. Yani otomatik olarak aynen 3 de atıyor. Otomatik olarak burada muhabbeti şeye çeviriyor. Anladım anladım. Okey. Hadi şimdi bu kadar tekli açtık. Gel. Olmadı. Aa, animasyonu geç yapınca direkt zaten şey oluyormuş. Okey. Çok iyi. Beğendiğim bir animasyon oldu bu. Gene baş. Ya keşke şurada <gasps> şunu çarpsana, şunu çarpsana, şunu çarpsana, UMP çarp. UMP çarp. Fena sal iyi olurdu. 30 materyal ne diyorsun ya sen? Çantayı çarp. Olmadı. Ya şimdi buradan bizim mantıken çanta geldi. 10'la çarptı. 360 verdi. 360. Babacığım 360. Demek ki diğerlerine gelecek. Yani gördüğün gibi bak, daha kaç ucu harcadık? Yani 5K mı 6K mı ne harcadık? 7K 6K falan 144'te falan geldik. Çantayı da çıkarttık ki en zor olan çantayı çıkarttık. Ben şimdi burada sol alttan bunu almam mantıklı mı onu düşünüyorum. Bir dakika düşünmem lazım. Bomba geldi. Bunu alırsam 1000 parçaya dönüşecek. Bunu alırsam oradan çıkartırsam alırsak da ondan sonra çıkarırsak 160 jetona dönüşür. O yüzden bunu almamak lazım. Ben almayacağım. Ben almayacağım. Hadi sen mi büyüksün ben büyüğüm. Zaten öyle ya da biz burada sabaha kadar buradayız, anladın mı? O yüzden hiç fark etmez. 20. dakikadayız daha. Gidecek çok yolumuz var kardeşim. Ben tekli tekli açıp bir daha devam etmek istiyorum bu arada. Çok kastı. Bir şey gelmedi. O bir daha resetlenmiyor diye biliyorum. O yüzden onun rahatlığıylayım. Bilgi dahilinizde olsun. Bir de şeyi var mı? Diğerlerinde var mı? Ha, diğerlerinde yok. Benim diğerlerinde de mi var acaba şey özelliği? Siz söyleyin. Bu muhabbet. Aha emojimiz de geldi. Tamam güzel. Bize almadığımız ne kaldı buradan? Ona bakabilir miyim bir saniye? Bekleyin. Ödül alma. Ha bak bunları açmadık. Bunları da açacağım şimdi. Her şeyi almışız. Skoplar falan gelmemiş. Bir şu emoji gelmemiş. Bu emoji de gayet güzel bu arada. Elinde patlattığı değil mi bu? Aynen. Bu da zaten zincirleri alıyor. Sağ sol sağ sol şekli. Tamam güzel. Buradan indirimli bir şekilde inşallah yüksek bir indirim gelir. %30 buna gelir. Bunu çok istemiyorum. Ya buna gelsin asıl indirim. %10 mu? Kaç tane? 200 tane alabiliyoruz. Lan oğlum %10 bozmasın ha. 10 parça mı?
10 parçaya bir tane. 9 parça oldu. Aa, ben bu setleri almamışım. Dur burada da açarız biraz. 4 tane almadığım set var burada. Lan nasıl bu planör bende yok? Mavi renginin bir ayrı bir havası var herhalde. Buradaki bütün her şeyi almışım ama. Buradaki her şeyi almışım ama buradakini almamışım. Yani olur böyle şey, olur böyle şeyler diyoruz. Şimdi ver bana, ver bana o seti, ver bana o seti bebeğim. Ben ne dedim, ben ne dedim? Bir buradan çıktı, bir de bir oradan aldık. 10 numara 5 yıldız mal hocam. Şimdi 1000 parça buradan gelecek. Ver bana bunu. Tamam. 1000 parça da buradan geldi bize. 2080 parçamız oldu. Artık bu soldaki ödüllerimizi de alabiliriz. Bu arada tabii ki. Ve diğerlerinde de aynı muhabbet var. Bu arada ben bu çerçeveyi bir takmak istiyorum hemen. Çok inanılmaz güzel duruyor. 2080 parçamız oldu 1080'den. Bence 10 numara 243 bak gördün 243 açmaya 2 tane firavun. Yani istersek bunu direkt 200'e de bırak. 180'e çıkar. 18 açılışta da bırakabilirdik. 2 UMP, Anta, buradaki her şey geldi. Yani şu an açık. Yani benim demem o ki hemen gelin gelin alın hocam. Şuradan gelelim buna. Bunların ödülleri alınmamış mesela. Ben bir saniye böyle devam edeceğim burada. Onunla çarpsana şu. Onunla. O da döndü. Ama onu da gördük. Onu da kanıtlamış olduk. Yani Firavun da onunla çarpılıyor. 3 materyal almıyor. Çok güzel oldu bu. Yani her çıkartmamız 16 parça demek oluyor arkadaşlar. Yani her 160 parça bizim için 16 tane altın parçası demek çok önemli. Bu. Çarpsana bir daha. Çanta çok fazla çıkıyor. Çanta çok açık. Çanta çok açık hocam. Şimdi tamam. Burada açtık bir. Çarpmadı. Okey, geldik buraya. Burada da bir deneyeceğim. Bir şey alacağım lan değil. Hatırlıyor musunuz? Bir ara böyle bir olay yapmıştık. X-Suit çarptı. 160 parçayı. Nasıl çarptı? Nasıl böyle bir şey oldu? Oğlum inanılmaz bir şans oldu bu. Bir daha çarpsana. Demek ki 1600 olmuyormuş. Bize bu hayalle gidiyorduk. 500 yapıyor max. Tamam, buraya geldik geri. Bir daha açıyoruz buradan. Be, aa, bende yokmuş ama güzel. Ra Savaşçı Tanrısı'nın kafasını da almış bulunmaktayız en azından. Onu çarp, çarpmadı. Bize ne kadar çarparsa o kadar iyi hocam. Çarp be. Gel buradan sola. Burada da almadığımız bir emoji falan var çünkü. Şansı yedirmeye çalışıyorum bir şekilde. Dönmedi. Gene gelmedi. Gel babacığım buraya. Bunu fullemeyeceğim kanka. Beni bir sal. Ben bütün parçaları aslında yavaş yavaş Ah be. Bir verse var ya, bir verse. Ya burada zaten en kötü. Bir dakika. Bu da farklı çerçeve mi? Tamam, şunları al bize. Biz buradan devam. Çarp. Çok güzel. Ama gitti süslemeyi çarpma baba. Bize biraz daha şey lazım ya. 50'li parça lazım ya şu an. Aynen, şunları bize versin ya bir. Kralım. Zaten bir materyal daha gelecek. Bir dakika, geldi galiba bir tanesi. Aynen. Şu an sadece yukarıdaki 500'lük kıyafet kaldı. Onu da alırsak çok güzel olacak. Zaten eksi alttan bir parça daha alacağız. Şuradan. Şunları da alalım. Bu çerçeveleri de alalım. Bunları. Tamam. 200'e son 40 olmadı. Sağa geç. Burada da bunu al. Daha UMP'yi fullleyecek. Daha arkasına. Çarpar mısın?
Çok güzelsin. 250 çok güzel oldu bu. Ya bu ne demek? 25 parça demek benim için şu anlık çok iyi bir olay. Yani X-Suite'i fazla fulllemeye yorulacağız çünkü. Fazlasıyla önemli bizim için. Ne kadar çarparsa o kadar. Hatırlıyor musunuz? Daha önce açtığımızda 10 kere şeyi çarp. 2 tane kıyafeti 10 kere çarpmıştı. Ah be. Bu arada demeyecek 500'ü şeye verdi. Tamam. Tamam demeyecek 500'ü kıyafete verdi büyük ihtimalle. Kıyafetteki bir şeye 500'ü döndürdü verdi. Aynen aynen. Belki de site vermişti, bilmiyorum. Çok güzel. Ra Savaş setini de çıkarttık. Bir tane daha arkadan bir onlu gider buraya. Çarp be kızım. Çarp be. 50-50 de güzel de. Çarp şunu, çarp çarp. Bak bir sürü geliyor. Lan çarp artık bir tanesini. Şunu çarp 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 çarp. Arka arkaya arka arkaya full geldi. Bak arka arkaya. Olur. Yeriz. Tamam. 5092 materyal oldu bu arada bizim. Şunu bu arada bir onlayalım. Asıl sete basmıyoruz fark ettiyseniz. Buralardaki bu zamandaki Poseidon setinde de öyleydi, hatırlıyorsunuz. Hem yanları doldurmaya çalışıyorduk. Hem böyle yapınca çok fazla şey geliyordu. Hop şuradan şöyle bir şey yapalım. Tamam. Hadi be. Olmadı. Bak bunda bir şey vermiyor, gördünüz mü? Ver şunu. O onunla çarp da 30 tane materyal. Ne gerçi o kadar materyal ne yapacağız? Gel bakayım bir daha buraya. Bum. Olmadı. Ben bu arada şunları bir alayım şurada. Max. Bu gelsin babacığım. Bu da halledeceğiz. En fazla sarı parçacığın olduğu yeri halletmek lazım. Hadi be. Çarpsana şunu. Bir oha. Çok iyi geliyor. Kötü gelmiyor ha. Döndürme bize. Döndürme. 3 materyal daha geliyor. 141. 141. Harbiden 141. 180. İyidir hocam. Hoştur. Ver be bize. Şimdi bir seviye basma olayına gireceğiz. Ne kadar parça toplamışız ona bakmak istiyorum. Çok güzel. Hemen bizi toparladı bu. Bizi bayağı güzel toparladı bu arada. Baba şuradan dördünü de nasıl çarpmazsın ya? Gene bir inatlaşmaya girdi. Gene bir çarpmama sıkısına girdi. Bak gidip bunu çarpacak şimdi. O da olurdu gerçi. Çarp. Oha. Firavun çantası ne kadar fazla attı fark ettiniz mi? Çok fazla firavun çantası geliyor bu arada arkadaşlar. Bir tane daha hocam. Şuradaki parçayı alana kadar gideceğim. 18. Çarp. Çok güzelsin. Hem 250 hem 180 geldi. Wow. Kadın daha mı şanslı? 150 188 gel. What? Oğlum burada ilerleyelim biz o zaman. Ama gerçi bu kutuda da hiçbir şey yok. Acaba o yüzden çarpma oranı daha mı fazla verdiler? Çarpsana şu. Babacığım bir tane daha çarpsın. Bir gidip okey, okey, okey. Bir tane daha dur dur dur. Geldi madem arka arkaya gelebilir. Gayet güzel oldu be. Çok güzel oldu ya. O ama 2 dakika güldük, götün kalktı seni PUBG. Yapma bak. Zaten sen de dün çektik çekeceğimizi, sıkıntı yaşattın bize full. Bu arada gerçekten dünkü attığınız videoya yorumlar inanılır gibi değil. Çok güzel yorumlar geldi. PUBG'nin operasyon tarafından bir haber var. Ben zaten onunla ilgili ayrı bir video yapacağım sizlere. Nedir ne değildir diye. Ama gerçekten attığınız bütün yorumları okurken zevk alarak okudum. Yani harbi biz ayrı bir garip bir topluluk olmuşuz ama hoş bir topluluk olmuşuz. Yani aileyiz midir? Artık biriz midir? Slay together, stay together mıdır? Beraber kal, beraber katlet gibisinden. Gerçekten 500 parça daha geldi.
Gerçekten çok böyle hoş hissettirdiniz bana kendimi. Yalnız olmadığımı fark ettim sizlerin sayesinde. Bir tanesini çarparsın dedim, çarptı. Ve bunlardan dolayı sizlere gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum efendim. Vallahi sağ olun, var olun. Gene bir 180 geldi. Oğlum açıldı ha bu. Bu açıldı. Tamam şimdi bekle. Şöyle bir şey yapacağız. Ödül alma kısmına gir. Tamam mı? Zaten bu var. Bekle. Şimdi şunu direkt yerine gitsek de orada bir denesek mi ya? Bak ben burada bir elim ayağım titriyor. Bak atölyeye gel. Dur şunu bir tak ya üstümüze. Bu bir üstümüzde kalsın. Bunu basabiliyor muyum? İkinci seviye an itibariyle basıldı hocam. Çok güzel. Üçüncü seviyeye gelelim. Gelişmiş süret basıldı mı hocam? Kaç puan geliyor bu arada? 22 geldi bundan. Zafer yayını basılabiliyor mu hocam? Geldi mi? Artı 30 geldi. Çok iyi. Şok ve dehşet basılabiliyor mu? 5. seviye. Artı 30 da buradan geldi. Son görünüş basılabiliyor mu deyip bastım. 50 parça aldım. Bastık mı? Çok güzel. Oha. Bence basabiliyorum şu an. Ama benim burada çıkartmadığım bir tane set kaldı. Ve sizlere de yollayacağım. O yüzden birazcık daha kasmam lazım diye düşünüyorum. Değil mi? Bunu fulllemem. Ben şunu fullleyeceğime sizlere yollarım. Anladın mı? Ne gerek var? Bunu yürüyerek ineceğine uçarak insin. Al. İşi gücü yok mu? Firavun bu dakika gelmiş oyuna bir de artistik bir tasıyor bize. Burada kaçırdığım UMP parçası var mı? Kompansatör. Yani çok değil. Belki dikey. Tamak. Hemen yani biz bunu açalım bence. Bunları zaten fullledik arkadaşlar. Bunlardan çok güzel parça kastık ve sanki çok ucuza patladı gibi ya. 70-80 bine patlattık. Sanki normalde biz bunu açtığımızda 140-150'ler falan gidiyordu. Yanlış biliyorum. Öyle olması lazım. Her neyse biz buradan ödüllerde var değil mi bu skoplar? Aynen biz buradan başlayalım hocam. Gel. Boya dönüşmüyor muydu zaten? Aynen. Çok güzelsin. Boya da dönüşüyor. O emojiyi alana kadar biz ilerleyelim. Bir tanesi dönüşsün ama hocam. Bir tanesi değil mi ama? Boya da geliyor zaten burada. O yüzden burada birazcık takılıp burayı açmak hem emojimizi almak çok böyle OP olabilir bizim için. Ama çarpman lazım. Çarpman lazım. Sanki çarpman gereken iki emoji geldi, ikisi de aynı. Şakamatik misin ya sen PUBG? Ha ne dersin? Bunlar dönüş. 3x'imiz geldi. Ya daha az parça harcamış olacağım. Fazla kalırsa zaten çok da bir dert olmaz. Gene siz atarım, bizimkiler atarım, size atarım, birilerine atarım yani bir şey olmaz. Kedi de geldi. Kedi zaten geliyordu buradan, okey. UMP gene geldi. Ben bir şey demeyeceğim. Çok güzel, çok güzel. Emojimiz gelmiş bulunmakta. Buradan da bu geldi. Bir dakika. Sanki onunla çarpmaya başladı. O yüzden bir devam edeyim mi diyecektim. Evet, onunla çarpmaya başladığı için çok ufak bir 10.000 parçaya kadar götürüp bırakacağım ya. Kaç oldu? 9987. Tamam. 50.000 ucu, 50.000 ucu. Hadi hadi 50.000 ucu. 50.000 ucuya bırakalım hocam. Gayet güzel. Bütün parçalar geldi değil mi? Bu UMP'yi hayatımız boyunca değiştirmeyeceğimiz için. O yüzden bu UMP'nin bütün parçaları benim için önemli. Ödül alma kısmından kaç paraya satılıyor onlar? 17 falan paraya satılıyor gerçi ya. 83. Susturucu mu bu? Oğlum bunlar nasıl gelmedi ya bana? Ah be. Çarpar zannettim. Neyse 160 parça çıktı. O yüzden otomatik olarak bunu beleşe getirdim.
Öyle bir durum oldu. Uzatılmış hızlı çekim al baba. Gel buraya. Bu lazım hocam. 4x 4x kullanmayız. Ve artık o zaman karşınızda otomatik bir şekilde gayet 10 numara 5 yıldız bir anukhra setçiğimiz gelmiş bulunmakta. Çok güzel oldu. 60 oldu. 60 puan verdi. Planörü otomatik olarak kuşan dedik. Özel binme efektimiz var artık. Bunu oyunda çağırabiliyoruz. Bunları zaten birazdan sizlere göstereceğim. Şuradan da girelim. UMP'mizi alalım elimize. Tamam mı? Ya buz UMP okey ayrı bir davaydı ama şunun duruşuna bir bak. UMP elimize alınca nasıl bir çara döndü? Nasıl? Tak bunu boş ver. Sen normal firavunsun sen. Kendine gel. Böyle antin kuntin şeyler takma hocam. Hemen girelim. UMP'miz gelsin. Neredesin UMP? Hafif makineli. Gel bakalım buraya. Babacım direkt özel öldürme efekti an itibariyle basılmış bulunmakta. Gelişmiş süre gelsin. Ölüm duyurusu gelsin. Kaç parçamız kaldı ona bakacağım bu arada bir de. Vurma efekti o da geldi hocam. Son görünüş o da geldi. Ve bir yandan da artık yağma sandığı gelerek 10 numara 5 yıldız bir hale dönmüş bulunmaktayız. UMP'miz elimizde ve ayrıca benim kaç materyalim kaldı? Babacım 5000 6000 parça daha var. 3 arkadaşı yolları. Şimdi gelelim asıl petçiğimize. Babacım ben bu peti direkt alabiliyorum ama şöyle bir 3-5 tane çevirip alacağım. Onu söyleyeyim size. Geldi zannettim. Ha bende bu yok muydu? Ha bende bu yokmuş. Oğlum 3 tane pet attı lan. 3 tane pet attı daha bu arada. Ya 1200 pet parası varken peti de harcayacağım başka bir yer yok aslında. Zaten sağlam pet atıyor belli oldu. Ben bu peti almamıştım. Almış bulunmaktayım ve bunu da direkt buradan hızlı bir şekilde almak istiyorum. Artı 23'te buradan puancımız geldi. Daha çünkü size girip oyunda göstereceğim. O yüzden buralarda artık çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum ve şunu yoldaşlara girip hemen şuradan şuraya mı şuraya mı bir tanesine getirir misin babacığım bana? Adı da 31K beğeniymiş zaten. O zaten burada gelir diye düşünüyorum. Bu da bizim yanımızda tatlı. Tatlı mı tatlı bir olaycımız oldu. Şuna bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Ve bu arada arkadaşlar popülerlikte dün artık nasıl inanılır gibi popülerlik atmamışsınız bana. Ciddi anlamda. Bundan dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Haftalıkta 3'teyiz. Bu hafta bitmeden biz biri bile alırız. Hatta 2'yi kesin alırız. Biri bile alabiliriz. Genel rütbeye girdiğinizde popülerlik hediyeleri tıkladığın zaman toplamdan şurada ikinci sırada bana popülerlik atabilirsiniz. 5 milyon az kaldı hocam. 5 milyon az kaldı. 5 milyara. Gerçek inanılır gibi değil bu rakamlar. Ama sizlerle oluyor yani. Ve 5 milyar az kaldı. 5 milyara ayrı bir video yapmak istiyorum çünkü. O yüzden bir atarsanız sevinirim. Hem bu haftayı da belki de birinci bitiririz sizlerin sayesinde. Ben çok fazla lafı uzatmıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde sizler güzel becerilikler atarken ben de hemen UMP'yi deneyebileceğim ve bu seti böyle tam size tanıtabileceğim bir oyun içi görsellerine geçeceğim diyorum efendim. Hızlıca maça geçelim diyorum. Hemen maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimiz 10 numara 5 yıldız. Bak şu silahı arkaya atış şekline bakar mısın ya? Arkadan öne. Oğlum ruhsal bir şekilde geliyor ya. Gayet 10 numara 5 yıldız bir olaycığımız var efendim burada. Zaten burada da direkt bu kutuları göstermek için ben sizi buraya direkt getirdim. Gördüğünüz gibi buradaki en son hali bu şekilde ki bence bayağı 10 numara 5 yıldız. Baksana şuna. Duruşu falan inanılmaz iyi.
Abi bir de vurduktan sonrakine bak, vur bizi bir.
Bakayım vurayım.
Abi öldürme mesajı çok güzel.
Şimdi bak bak şuna bak.
Öldürme mesajı çok güzel. Bu da burada avatar çıkıyor. Gelsene şunun işe bir şey deneyeceğim. Gel gel bu birazcık yakınlaş. Tam böyle kalın. Bekle. Dur gel aynı yere bir daha gelin. Baksana şu öldürme mesajına. Biraz daha içine doğru gir. İçeriye doğru. Biraz daha aynen. Vurma efekti nasıl ama?
Bu efekti mükemmel. Yani bence öldürme sandığı çok iyi ya.
Bir de oraya saklansın bakayım. Bir gelip bakacağım. Biri saklansın bakayım oraya. Gelip bakacağım, bekle.
Kıyafetim daha iyi. Çık oradan bize.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bayağı gözük... Oğlum inanır yani bu Victor pustu gider. Ne yapacağız biliyor musun? 4 tane adam alacağız. Aynı yere getireceğiz. Tak tak UMP ile bitireceğiz. İçine saklanacağız. Bu ne anasını satayım ya. Ama vurma efektiyle falan gayet 10 numara.
Büyük ve yüksek bu arada.
10 numara 5 yıldız baba. Baksana şuna. Çıkan avatar muhabbeti de çok iyi. Tak diye alta kutu olarak direkt geliyor hocam.
Müciller müciller çıkıyor.
Bence 10 numara 5 yıldız bir setçimiz oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir diye söylüyorum. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu videoya özel 3 tane anukhra setçiyi vereceğim. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz zaten. Bu videoyu yapmanız gerekenleri biliyorsunuz zaten. Bu videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamak ve yorumlara beni takip ettiği Instagram hesapçınızı yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. S2J de girip çok rahat bir şekilde, hatta şurada emojileri de ben ufaktan vereyim bir. Nerede? Dur, farklı emoji bekle. Nerede bunun emojisi? Bak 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 bak. Şuna bak. Bu da bayağı iyi bu arada.
Bir de bunun sesli olanı vardı.
Bu da bayağı iyi. O bekleme alanında yapılıyor. Diğeri de bekleme alanında yapılıyor. Bir tane de bekleme alanında var. Bir de şöyle bir şey var. Bu da ayrı bir dava. Bir de zincir savurduğu var. Zincir savurduğu nerede? Zincir savurduğu şu muydu? Hah bu. Şuna bak sen.
Bak bak benim gözümden bak bir de. Bana, ben de yapıyorum aynısını. Aa!
Çok iyi be. Gırbaç power, gırbaç power.
Çok iyi.
Bir de silahın ele alma şekli çok çok iyi bu arada. Şunu da ben size göstereyim. Bildiğin silah elinizden gidiyor.
Ah işte ben bunu diyordum.
Ondan sonra tak diye size geliyor mu bu? Gözüküyor mu bu?
Evet, sesli olarak emoji gibi geliyor. İşte az önce bunu dedim ben sana. Yapsana.
Vay ananın nikahı. Bu da bayağı iyi bir dava. Bu da bayağı güzel bir şey. Umarım dediğim gibi hoşuna gitmiştir. Bence dediğim gibi bundan önceki X-Suit'ler harbiden yani ilk geldiğinden dolayıydı. Firavundu, oydu, buydu ama bunun üzerine çıkacağını ben artık çok bir şeyin zannetmiyorum gerçekten. Hazır oyunda satın alma iadesi de varken dediğim gibi s2jp.com'dan gelip çok rahat bir şekilde alışverişinizi yapıp hem oyun içi bonuslarınızı kullanıp hem de ne kadar şans çıkardığımı gördünüz zaten. Çok rahat bir şekilde sizler de gelip bu X-Suite'i deneyebilirsiniz diyorum efendim. Ekranda görüntülerden hangisi demek istersen onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen daha kanalıma değilseniz şu sağdan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.